Rhodes Pubs. Benim kaldığım hostelin hemen yan tarafında böyle ufak ufak barlar var. Bu bölgenin ismi Laureles, Kolombiya, Medellin. Ee, genellikle işte barları, restoranları ile meşhur ve e, buranın en temiz, en güvenli bölgelerinden bir tanesi. Böyle sağlı sollu burada birçok bar var ama gündüzliğinde restoran olarak işliyorlar. Geceliğinde e, biraz eğlence tarzlarını değiştiriyorlar. Oldukça kalabalık oluyor buralar. Geceleyin sokak satıcıları falan da oluyor. Satıcı derken sokak yemekleri üzerine satıcılar oluyor. Ee, ve bayağı renkleniyor sokaklar. Şimdi güzel bir haber aldım. Bir kaçakçıyla buluşmaya gidiyoruz. Bu size bahsettiğim İstanbul'dan işte bana destek olan bir abi. Dedi ki gel sana bir güzellik yapacağım.
Lan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka?
Dedim ki ne oluyor? Acaba dedim bana indirim falan bir şeyler mi yapacak? Dedi ki seni dedi ormandan geçirmeden dedi ve Costa Rica Panama'yı içine girmeden dedi geçirmemi ister misin? Dedim ki tabii ki yani. Yani hem ormandan beş gün boyunca yürümeyeceğim. Hem de ne olacak? Ee, Costa Rica'ya ve Panama'ya girmemiş olacağız. Yani iki ülkeyi es geçeceğim. Tabii ki isterim. Nasıl olacak falan anlattı, gösterdi. Ben de size bunların hepsini hostele döndüğümde anlatacağım. Ee, beni bir adaya uçuracaklar uçakla. O adadan da beni teknelerle alıp e, Nikaragua ülkesine götürecekler. Direkt ve oradan da El Salvador, Guatemala, Meksika, Amerika yapacaklar. Bu arada son videomuzda neredeyse yetmiş altı tane e, yeni üye e, aramıza katılmış. Yeni arkadaşlarımız var yetmiş altı tane ve bu arkadaşlarımıza hoş geldiniz demek istiyorum. E, kısaca da kendimden bahsetmek istiyorum her zaman. İrfan Gerçek Yayma. otuz altı buçuk yaşındayım ve yaklaşık yedi senedir altı senedir de e, dünyayı bu şekilde gezmeye ve yaşamaya çalışıyorum. Aslında gezmeye değil yaşamaya çalışıyorum. Ee, daha öncesinde büyük kızımla başlayan serüven küçük kızımla devam etti ve küçük kızımın da Türkiye'ye dönmesiyle beraber artık İtirazım var. Öncelikle bana diyorlar ki abi şu yolun güzelliğine bakar mısınız ya? Çok tatlı değil mi ağaçların şu şekil alışı falan? Şimdi bana diyorlar ki niye Amerika'ya gidiyorsun? Kardeşim diyorum. Kardeş gülü diyorum ben ona hatta. E, Semih'e çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü e, Semih yaklaşık iki senedir Amerika'da yaşıyor. Bundan iki sene öncesinde de ben ona yalvarıyordum. Öğretmen de kendisi. İşte istifa et, istifa et, istifa et, Amerika'ya yerleş, Amerika'ya yerleş diye.
E, ve o da benim sözümü dinledi. Tabii ki kendi fikirleri de e, bu yana olduğunda. Ve en sonunda o da oraya e, yerleşti. Ve e, onun orada olması, onun bana gel demesi, burada işin hazır, işte kapının önünde araban hazır, e, evin hazır demesi, bana e, güç vermesi benim için tabii ki e, içimdeki birçok korkuyu yenmeme sebep oldu. Gerçek planların ne? Ya planlarımın arasında ben size söyleyeyim. Ya en fazla üç, gene dört beş sene yaşarım ben Amerika'da. Orada kafamda bir rakam var benim. O rakamı biriktiririm. Ki ben rahat durmam zaten. Beni az çok tanıyanınız biliyor. Yani beni sürekli aynı işi yaptığım, ya büyük konuşmayayım da yine ben kendi yaptığım, kendi yapabileceğim herhangi bir işle e, çalışırım. Ya ilk başta gittiğimizde tabii ki DoorDash yaparız. Çünkü zaten hiç çalışma iznimiz olmayacak. Ivır zıvır hesap kiralayacağız falan. O arkadaşım zaten hesabı var. Onu da verecek sağ olsun bana. E, falan derken arkadaşlar zaten ben adapte olmaya başladım mı oraya? E ben göreceksiniz, ben yine bir ev kiralamayacağım. E, bin beş yüz dolar, bin dolar kira ödemektense on beş bin dolara çok güzel Amerikan karavanlar var. Benim niyetim bir tane o Amerikan karavanlardan almak. E, o Amerikan karavanlardan e, aldıktan sonra da ufak bir arabayı arkasına römorkla bağlayacağım ben. Ben bütün Amerika'yı gezerken DoorDash yapacağım. DoorDash Uber gibi değil. İstediğiniz e, yere gittiğinizde sistem açıp çalışabiliyorsunuz. Öyle bir hayalim var yani, karavanda yaşamak yine. Eyalete giderim, bir ay orada bir kampa koyarım arabayı. Böyle deniz kenarı o yerler olursa daha güzel olur benim için. Ben zaten gene sıcak ve deniz kenarı olan yerler seçerim diye düşünüyorum. Bence Medellin çok tatlı bir şehir ya. Şu yeşillik olayı zaten beni ben, benden alıyor. Brezilya'da böyle olduğu için. Umarım Amerika'ya gittiğimde de böyle yeşillikler görürüm. Yani göreceğimi zannediyorum çünkü e, büyük şehirlerde, kapital yerlerde yaşayabileceğimi çok fazla da düşünmüyorum. Ama gideceğim tabii ki, gezeceğim hepsini. Los Angeles, New York hepsini gezeceğiz. Ama ne bileyim, bir Medellin gibi bence e, yeşil olabilecek bir şehir Brezilya dışında ben bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Amerika yeşil mi değil mi? Bu bulunduğum bölgenin adı Belen diye geçiyor. Biraz daha kalabalık benim yaşadığım yere göre, biraz daha böyle pazarların olduğu, marketlerin olduğu bir bölge. Ama kendimi güvende hissediyorum burada. Öyle bir herhangi bir tehlike hissetmedim. Şimdi adamla buluşmaya neredeyse beş dakika kaldı. Ee, merak ediyorum bana ne diyecekler. Onlar da gel hem sana bir şey de söyleyeceğiz dediler. O birazcık benim kafama takıldı. Ee, Kendi kendime trip yapa yapa gidiyorum işte. Ama benim hissiyatım kuvvetli yani. Bir şey hissettiğim zaman kelimelerden algılayabiliyorum. Ee, İspanyolca da Portekizce'ye de yakın. Bakalım hep beraber izleyeceğiz. Evet, tropikal meyveler. Bu arada şu erik. Abi hava o kadar sıcak ki ama havanın sıcak olmasına rağmen şu yeşilliklerden dolayı, şu ağaçlardan dolayı abi gölgede bile hemen bir serinlik hissediyorsun. Hemen böyle bir ferahlık hissediyorsun. Aman Allah'ım, bu ağaçlar olmasa var ya. Yani herhalde insanlar burada yaşayamaz. Bak kadın şemsiyeyle yaşıyor, görüyorsunuz. Yok Kolombiya, şu ağaç bile yeşermiş. Yok Kolombiya tehlikeli, yok Medellin dünyanın en tehlikeli şehri. Bilmem ne falan. Bu arada köpek kaybolmuş arkadaşlar. Bunun acısını ben biliyorum. Çok iyi biliyorum ama o kağıdı ben öyle yapıp da duvarlara yapmadığım için bile vicdan azabı yaşıyorum bazen böyle görünce. Çünkü ben hep köpeğimin geri gelecek zannettim. Hep geri gelir, zaten gelir, zaten gelir dedim. Üçüncü günün sonunda anladım. Erken davransaydım belki kaybetmeyecektim şahısı. Neyse, ne diyorduk? Burası tehlikeli diyorlardı değil mi? Şöyle tehlikeli, böyle tehlikeli. Arkadaşlar korkmayın, korkmayın, hiç korkmayın. Yeminle söylüyorum, şu Amerika'ya kendiniz bile var ya, ülkeleri geze geze gidersiniz ya. Ya gerçekten gidersiniz ya. Tamam, El, El Salvador'dan sonrası zor ama e zaten El Salvador'a kadar da gelirseniz zaten yarı parasını neredeyse çıkartmış oluyorsunuz yani. E ondan sonra da herhalde bir yedi bin dolara, sekiz bin dolara geçmiş oluyorsunuz. Yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika konuştuk. Benim böyle yüreğim gitti geldi gitti geldi. Kendime yeni gelmeye çalışıyorum. <laughs> Çok çok panik halindeydim. Şimdi öncelikle ilk geldim. Bana dedi ki sen dedi bizi videoya mı çekeceksin? Ah, siktir dedim, ne oluyor lan? Dedim yo, sizi video çekmiyorum. Hani şu an çekiyormuş gibi hani şey yapmayın falan. Telefonumu falan gösteriyorum. Çekimde değil falan. Ee, sen dedi YouTuber'mışsın. Ondan sonra dedim evet, işte kızımla beraber geziyorum, anılarımı falan paylaşıyorum. Neyse, bunlara ben pasaport bilgilerimi gönderdim ya. Ben bunlara pasaport bilgilerimi gönderince, hatta dün gece gönderdim. Başka birine gönderdim, onlar buna göndermiş hatta. Ee, şey diyor, hemen ismimi İrfan Gerçek Yayman diye Google'a yazmışlar. Ondan sonra ve El Darien videosunu görmüş benim işte bu yol, geçeceğim yolu. Ondan sonra tabii ben korkuyorum falan, adam şey demez mi? Bizim adamlarımızın suratlarını göstermem ama bu yolu çekebilirsin, bu yolu gösterebilirsin. Eğer işte yolcu da gelirse, eğer ki bu, bu yoldan da senin gibi gitmek isteyenler ya da başka ırktaki insanlar olursa işte e, bize ulaşmalarını sağlarsan e, Seviniriz. Oh dedim içimden, az siktir dedim oğlum, adamlar dedim beni yani dedim sikecekler. Şimdi çocuğu göndermişler benim yanıma. Ee, bana yolda bu paraları vermem gerektiğini söylediler. Bir de bilekliğimi, koluma bir tane bileklik takacaklar. Ve bunlarla ben e, birazdan havalimanına gideceğim. Evet abi, Medellin gecelerine akıyoruz diyeceğim de hayır, akmıyoruz. Şimdi kamerayı birazdan çaktırmadan gösteririm size. Sol tarafımda bir adam var, gelip beni aldı. Ee, ve ben gördüğünüz gibi şu an bütün ceketlerimi, adamı görün diye yapıyorum bu arada. Çantamı, ceketlerimi falan her şeyimi aldım. Ve şu an Onibus'a doğru ilerliyoruz. Yani onibus dediğim şey, heyecan yaptım amına koyayım ya. Bildiğin amına koyayım şeyin adamı gelip aldı beni. Ee, hadi dedi gidiyoruz bir anda. Sürprizlerle dolu bir gün beni bekliyor. Ben inanmıyorum bu arada uçağa binebileceğim ama onlar tabii ki inanıyorlar. Bu arada bu olay nasıl gerçekleşti dediğin gibi işte Türkiye'deki benim canım sevgilim abim, son zamanlarda tanıdığım en güzel abim. Ee, bu iyiliği yaptı bana. Eğer bunu başarabilirlerse arkadaşlar ben direkt San Andres Adası'na gideceğim ve San Andres Adası'ndan da Nikaragua'ya geçeceğim. Böylece Costa Rica ve Panama'yı es geçmiş olacağız. Bilmediğim bir adam beni geliyor alıyor şu an ve beni götürüyor. Ee, havalimanında işte bana nereden geçeceğimi söyleyecekler. Ve ben oradan geçeceğim, uçağa bineceğim ve o dediğim adaya gideceğim. Şu an tam Medellin'in en merkez noktalarından bir tanesindeyiz. Siz burayı var ya bir cuma cumartesi gecesi görün. Cinayet işlersiniz yani. O kadar diyorum size yani. Cinayet işlersiniz. O kadar güzel. Cinayet işlemeden yani bırakmazsınız. O kadar güzel diyorum. Yani Kolombiya'ya gelenler falan daha önceden beni anlamışlardır. Bu arada adam beni götürüyor birader. Yürüyüşü de, yürüyüşü de hoşuma gitti adamın. Rahat yürüyor demek ki. <laughs> Ne saçma oğlum, çok, oğlum çok kötü tribe girdim lan ben. Şu otobüslerden bahsediyorum işte size. Cuma cumartesi geldiğiniz zaman buraya, buralar e, sezon zamanındayken bu gördüğünüz otobüslerin hepsi abi inanılmaz derecede full. İçinde zaten insanlar içiyorlar, üflüyorlar, neler neler yapıyorlar görmeniz lazım. Ya kardeşiniz öyle yerlere gitmediği için size çekemiyor işte onları. Yapacak bir şey yok. Bu arada Barlar Sokağı'ndan ilerliyoruz. Adam beni otobüsle götürecek. Oğlum inşallah bir şey sikmezler beni ya. Bunlar da yerel çalgıcı abi. Böyle işte. Gördüğünüz gibi Kolombiya geceleri böyle. Burası da kasino abi. İçeride rulet var, blackjack var. Şimdi sikilme olayları yavaş yavaş başladı mesela. Şimdi şey diyor bana, metronun ücretini de falan sen ödeyeceksin diyor. Dedim ki ben metronun ücretini ödemem. beş diyor, bir dolar burada, üç dolar da diğer tarafta ödeyeceksin diyor. Hayır, ben bütün paramı onlara ödedim. Benim abi özellikle rica etti. Dedi ki e, kesinlikle dedi kimseye para verme. Ondan sonra bak o adamdan bile para istiyor, görüyor musun?
Ee, biraz tehlikeliler. Yani iki dakika o benim, bana o benim yol paramı bile şey yapabiliyorlar yani. Hani işte aa, bunu sen ödemen lazım deyip benim kaçakçımdan aldığı parayı kendi cebine atmaya çalışıyor yani kısacası. Şimdi beni bir tane metro istasyonuna işte getirdi. Buradan havalimanına giderken iki tane durak değiştireceğiz. Ee, birincisi burası. Buradan bineceğiz. Bir beş dakika gideceğiz. Daha sonra bir yere daha gideceğimizi söyledi. Bu arada şu ileride yanan gördüğünüz yerler var ya, onların hepsi favela işte, Kolombiya favelaları. Şimdi ikinci duraktayız. İkinci duraktan sonra beni bu çocuk bırakacak ama hala biraz önce bana buranın parasını geçirmeye çalışıyorlardı. En sonunda ben de dedim ki ben ödemeyeceğim bunu. Sonra bunun patronuna yazmaya başlayınca daha sonrasında iptal ettiler. Dediler ki tamam biz ödeyeceğiz dediler. Buradan sonra bir tane otobüse bineceğim ve o direkt e, havalimanına ben kendim gideceğim. O zaman sizlerle daha rahat konuşacağım ama bunları böyle çekiyorum. Niye çekiyorum ben de bilmiyorum. Şimdi bu ufak otobüslerle beni havalimanına götürecekler. Ee, birazdan kalkacak. üç dolar ödedik bunlara da. Oradan sonra havalimanına gideceğiz. Havalimanından sonra da bakalım uçağa beni alacaklar mı almayacaklar mı göreceğiz hep beraber. Ben otobüse bindim. Bakın o hala orada. Orada hala bekliyor. Ee, tam olarak gitmedi. Arabanın kalkmasını bekliyor. Çünkü bunlar karteller aralarında bu şekilde çalıştıkları için e, şimdi benden sorumlu olduğu için normal dedim ki ben giderim dedim ya, bunu yapmakta ne var? Ben Güney Amerika'yı gezdim zaten kendi başıma. O dedi ki hayır dedi, senin başına bir şey gelirse dedi ben paramı alamam. Ondan dolayı beni buraya kadar getirdi. Şimdi bu havalimanına giden bir otobüs, havalimanına gidiyoruz. Bazen böyle yola dalıp gidiyorsun. Sonra düşünmeye başlıyorsun. Çok uzun, çok uzun, çok uzun. Ne zaman ki fark ediyorsun ki arabanın içinden seyahat edip dışarıya bakarken dalıp gitmişsin. İşte o zaman içine bir üzüntü giriyor. Fark ediyorsun. Keşke yapmasaydım. Keşke kırmasaydım. Keşke incitmeseydim. Ama bazen de birilerini öldürmek istiyorsun. Ona acı vermek istiyorsun. Ne zaman bunu düşünsem hemen o düşüncenin içinden uyanıyorum. Bu içimdeki öfkeyi, bu içimdeki nefreti nasıl sildireceğim? Bu içimdeki öfkeyi nasıl sonlandıracağım bilmiyorum ama dalıp gitmek istemiyorum uzaklara. Kötü şeyler düşünüyorum. Şu an havalimanındayım. Ee, uçağım bir saat ertelenmişti. Bana şans dileyin abi ama önce şu elimdeki aldığım tavuğumu yemek istiyorum. Abi kamerayı tutamıyorum heyecandan. Elim ayağım titriyor, ellerim titriyor. Yeminle söylüyorum, telefonu düşürdüm, pasaportları düşürüyorum.
Ee, ses tonumdan hatta şöyle size şu masum yüzümü göstereyim. Abi çok heyecanlıyım. Geçtim. Burayı da geçtim abi. Buraya da geçtim. Şu an nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Allah'ın böyle okyanusun ortasında yarattığı mükemmel bir adaya gidiyoruz. Oradan sonra tabii ki iş çok farklı yerlere gidecek. Ee, yine kaçakçılarla botlara bineceğiz. Başka bir adaya kaçacağız. Oradan başka bir adaya kaçacağız. Ama şu an uçağa biniyorum abi. Tek sorun sadece şimdi adaya inerken orada da bir turist polisleri oluyor. Orayı da geçersen orada da zaten dediğin gibi bir adamlarım olacak. O adamlar sayesinde geçeceğim. Şans dileyim bana. Neleri büyük buranın?
Kertenkele.
Yolda yürürken sağa sola bakıyorum arkadaşlar. Çünkü Tayland'daki gibi lazerler var ya böyle büyük bak. Oradan. Ne gibi bu kalemun gibi. Bu kalemun gibi değişik değişik hayvanlar var. Umarım görürsem size göstereceğim. Bu arada kardeşinizin başına geceleyin bir şey gelmedi. O motosiklette hatırlıyorsanız en son beni aldı. Buradan içeri soktu. Ve bizi burada ee, eve bıraktı. Şu an yanımda Azem kardeş var. İsmini Azem koydum onun. Evet, onun yüzünü çok fazla görmeyeceksiniz ama sadece arkadan sesini duyacaksınız. Ama onun hikayesinin bir bölümünde sizlerle paylaşacağız ama şimdi değil. Yavaş yavaş yolculuğum sırasında abi cennetteyiz lan. Oğlum çok güzel lan. Oğlum çok güzel lan. Ah be, oltam yok ya. Tam kayalık buralar burada var ya. Of, mercanlar mercanlar neler çıkar buradan. Oğlum çok güzel. Abi burada yüzülür mü acaba? Köpek balığı falan çıkar mı? Dedik ki burada yüzebilir miyiz dedik. Hayır diyor, kesinlikle yüzemezsiniz. Puedo más nadar acá?
No se puede nadar.
¿Por qué?
Está prohibido porque hay tiburones grandes, grandes, grandes.
Çünkü çok büyük köpek balıkları var diyor. Sakın yüzmeye çalışmayın diyor. Kimse yüzmüyormuş. Gracias. Şimdi yaklaşık yirmi dakikadır bu şekilde yürüyoruz. Abi inanılmaz sıcak ve inanılmaz bir nem var. Dün gece zaten evin içinde de ben bu nemi hissettim ama aha, beni bu kadar nefessiz bırakacağını hiç düşünmedim. Şimdi evden çıktığımdan beri yaklaşık yirmi dakikadır yürüyoruz ve bu arada size hissettiklerimi söyleyeceğim. Ee, birincisi adadaki e, kitle bence zengin kitle ama yerli kitle değil. Yani genellikle bu şekilde A T V tarzında arabalar kullanıyorlar ve daha geniş e, tır tarzında arabalar kullanıyorlar ve içindekiler genellikle tiplerine baktığımda büyük ihtimal Amerikalı ya da Avrupalı olan insanlar. Evlerin durumlarına da baktığımda zaten incelemeye başladığımda e, hep villa ve havuzlu villalar. Belki bu bölümde olabilir ama adada trafik var. Yani bakın şu arabalar çok fazla burada kullanılıyor. Ee, ve çok fazla motosiklet var arkadaşlar.
Şimdi şehir merkezine doğru e, ilerleyeceğiz. Yani buraya gelip de bunu içme, iç, içmemezlik yapmayın dedi oradaki kız. Ben de aldım yani sırf onu kırmamak için. Şimdi bir şey söyleyeceğim Azar kardeş.
Evet abi.
Benim anlamadığım bir şey var. Peki bu kız bize burada yüzme dedi de bak öndeki kızlar denize gidiyor.
Evet.
Havlusu mavlusu var. Bunlar nerede yüzüyorlar? Ya da bu insanlar niye o zaman buraya gelip tatile geliyorlar ki bu kadar para veriyorlar? Abi şu abi tutar mısın beni lütfen ya? Lütfen şunu tutar. Abi şuranın güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım ya Rabbim ya sen ne güzel şeyler yarattın ya. Abi ya of diyorum ya. Buraya bırak da Amerika'ya git şimdi orada pis işlerde çalış ha. Bulaşık yıka, tır sür.
Taksicilik yap,
Taksicilik yap, DoorDash yap. Ama parayı bulunca beş on sene çalışıp biriktirince gelip burada ne yapıyorsun? Bir tane bir tane ev alabiliyorsun.
Sıçmışlar bura.
İşini kurabiliyorsun, arabanı alabiliyorsun ve faizdeki paranla da böyle ucuz yerlerde yaşayabiliyorsun. Yani şu elimdekini bir dolar aldım biraz önce, bir buçuk dolar. İşte adada diyorum ya size gerçekten çok fazla bir trafik var. Yani ufak ufacık bir adaya bu kadar trafik bence yani fazla. Bence geçer miyiz? Geçeriz ya. Şu arabalar çok güzelmiş. Dayı bizi de şuraya alsana ya. Oğlum çok tatlı bunlar ya. Ben burada yaşasaydım mesela Azer kardeş mutlaka şunlardan bir tane alırdım. Böyle araba kullanmak istemezdim. Öyle açık olsun.
Aa, Çin arabalar da gelmiş buraya baksana.
Aynen Çin arabaları falan da var da. Oo çok güzel kumsalın güzelliği. Oğlum yüzüyorlar işte. Buradaki buradaki köpek balığı saldırmıyor mu? Belki bu bölgeye giremiyordur. Sığdır. Oo jet ski falan var ya. Arkadaşlar yok mu bir sponsor ya? Ama gerçi bugün ayrılacağız ya. Şu jet ski'ye bindirin kardeşinizi diyecektim. Bir Amerika'ya gitmeden bir ski'ye binseydim ben de. Amerika'ya gidince zaten uçak alacağım kendime. Göreceksiniz. Göreceksiniz. <laughs> Abi çok güzel lan oğlum.
Mangos. Venga. Diez mil pesos. Venga.
Abi bazen hayatı çok sorguluyoruz amına koyayım ya. Bu kadar basit. Birisiyle sohbet ettim. Video çekebilir miyim dedim. Elindeki ne dedim. Şimdi sana tattıracağım dedi. Sonra arkamı döndüm. Ve şöyle ufak bir dünyaya bakıyorum. Ufacık şeyleri kafamıza takıp kendimizi perişan etmeye gerek yok. Şimdi diyeceksin ki gerçek neredesin biz neredeyiz? Abi o da senin seçimin.
<laughs> Abi sikerim köpek balığını. Köpek balığı kimmiş lan? Öyle demeyin ama sürekli suyun dibini yokluyorum abi. Suyun içi normalde gözümü açmam, gözlerim kıpkırmızı oluyor. Ne yapıyorum biliyor musun? Suya dalıyorum ya. Daldıktan sonra otomatik olarak göt korkusundan gözleri açıyorum. Sanki şurada karşı gelse gelsem yavşakla. Bu arada gelir diye harbiden düşünsenize lan. Bir anda geldiğini buraya falan. Korkuyoruz işte amına koyayım. Biz hamsiyle falan büyüdük oğlum. Sardalya'yla büyüdük oğlum. Bizimki böyle sardalya falan. Sizinki kadar böyle değil yani. Gene biri o abi su çok sıcak ama. Ya bu sıcak da abi köpek balığı mı yaşar amına koyayım ya? Siktir git soğuk sular amına koyayım ya. Yüzemiyorum. Harbiden yüzemiyorum. Bak buraya dönüyorum bir, sen, bir göt korkusuna hemen arkama dönüyorum amına koyayım ya. Ya böyle insan, şey mi böyle hayat mı yaşanır amına koyayım? Bizim İstanbul'daki dayıları bilmiyor bunlar. Açılıyorlar falan dayılarımız bizim böyle karşıdan boğazdan geçiyorlar falan. Buradan adaya geçemiyorsun amına koyayım köpek balığından. Bizim böreğimize benziyor biraz böreğimiz ama bizim böreğimiz gibi değil.
Jamón y queso,
Hamune queso var. Bunun içinde pe e, peynirle değişik bir salam var.
de queso, carne desmechada de pollo a la hora.
Ama salam domuz, siz yemeyin abi. Yani dikkat edin. Ee, burada değişik şeyler var. Bunlar mısırdan yapılıyor. Ispanaklısı falan var. Ee, ortalama bir dolara satıyorlar burada. Burası da şu an şehir merkezinin e, sahil kısmının e, başlangıç bölgesindeyiz. Gracias amigo.
Ok, voy.
Para üstünüzü her zaman kontrol edin. Evet, doğru vermiş. Güzel. Hoppa. İnsanların yüzdüğü yerler işte buralar arkadaşlar. Ama çok fazla açılmıyorlar. Ona dikkat ediyorum. Herkes kıyıda yüzüyor. Gördüğünüz gibi hiç açılan falan yok. Bunu tam öğrenmeye çalışacağım. Köpek balığı yani belirli noktalara kadar mı geliyor? Ya da internetten biraz araştıracağım şimdi. Şu Fenerbahçe maçını izlemeye giderken bir yer bulayım. Ama yol üstünde de size böyle adayı göstermeye çalışıyorum ama duramıyorum çünkü çok sıcak. Çok sıcak.